Bu hayvanları buraya kapatan sen misin?
Benim. Size ne? Çekin gidin buradan.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Usame bin Zeyd'e, Usame, senin mesuliyetinde olan hayvanlar hususunda dikkatli ol. Yoksa kıyamet gününde onlar tarafından Allah'a şikayet edilirsin demiştir. Bunu işitmediniz mi?
Ya sana ne be adam? Bırak. İşine git.
Bu benim işim. Bu masumlar sana ne yaptı efendim? Sen nasıl bir canavarsın? Sen kendini onlardan üstün görürsün. Bu yüzden eziyet edersin. Bunların koruyucuları yok dersin. Lakin bilmezsin ki onları koruyan var. Bir Allah dostu gelip bize senin yaptıklarını anlatmayacak mı sandın? Bundan böyle onların koruyucusu benim. Vallahi de billahi de bir daha gün yüzü görmeyeceksin. Tutuklayın.
Emredersiniz hünkârım.
Abdülhamit Han.
Yıkıl! Açınız. Ah güzelim. Gel bakalım. Hı. Tamam. Peki, peki. Maşallah, ağa gibi.
Adı Ağa Efendi olsun hünkâr.
Peki öyle olsun. Buradaki hayvanları saraya götürelim İsmail Hakkı Bey. Bundan böyle huzur içinde yaşasınlar. Sizin ve dervişlerinizin vazifesi payitaht sokaklarında aç ve susuz hayvan bırakmamak. Bunların hepsi kendi cebimden karşılanacak.
Emredersiniz hünkâr.